Evet sevgili Beşiktaşlar, Transfer T V Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Beşiktaş'ta işler yolunda gitmiyor. Şampiyonlar Ligi'nde işler yolunda gitmiyor. Ligde de işler yolunda gitmiyor. Bunun nedenini sık sık A Spor'daki yayınlarımda da vurguluyorum. Geçen yıl birlikte hareket eden bir takım vardı. Kolej takımı gibiydi. E, mütevazi oyunculardan kurulu bir takım ama asker oyunculardan oluşan bir takımdı. Birlikte savunma yapıp birlikte hücum yapan, kader birliği etmiş bir takımdı. Bu takımda e, yeni oyuncular, işte Alex Teixeira, Pjanic, Batshuayi gibi oyuncular geldikten sonra işte Kenan Karaman, Salih Uçan gibi, ama bu oyuncuların aidiyet duygusunu çok fazla veremediler şu ana kadar. E, sakatlıklar da oldu tabii ki. Hiçbir takımın başına gelmeyen sakatlıklar Beşiktaş'ın başına geldi. Sakatlıktan dönüşlerde oyuncular kendi eski formuna ulaşamadılar ve o büyük dünya yıldızları şu ana kadar Beşiktaş'ta istenilen etkiyi gösteremediler. Bu yüzden Beşiktaş çalkantılı bir dönem geçiriyor. Ama Ocak ayında Beşiktaş yine önemli transferler yapacak diye düşünüyorum. Bu kadro sakatlıkların da iyileşmesiyle birlikte, Şampiyonlar Ligi serüveninin bitmesiyle birlikte de tekrar lige basıp tepeye tırmanacaktır. Çünkü Sergen Yalçın'ın elinde çok güçlü bir kadro var. Evet, kimler düşünülüyor? Ee, Sergen Yalçın defansı toparlayacak bir stoper istiyor. VİDA aksıyor çünkü orada. Ee, sezon başında aslında Godin istemişlerdi. Ee, Smalling Roma'dan, Boateng Lyon'dan, Otamendi Benfica'dan e, bu isimleri Sergen Yalçın yönetime sunmuştu ama e, bu transferler gerçekleşmemişti. Ee, yani bu oyuncular için yönetim menajerlerden tekrar bilgi istemiş ama ilginç bir öneri gelmiş Beşiktaş'ın önüne, Beşiktaş yönetiminin önüne. E, menajerlerden biri demiş ki Sergio Ramos'u ister misiniz? Evet, Sergio Ramos'u ister misiniz diye sormuş. E, yöneticiler de yok artık cevabını vermişler. Şaşırmışlar çünkü. E, o menajer de, e, o menajer de yabancı bir menajer. E, Ramos ismini getiren menajer e, yaklaşık dört aydır sakat. Paris Saint-Germain'de hiç forma giymedi. E, sakatlığı geçti ama hocası şans vermiyor. E, Paris Saint-Germain'de yüksek maliyetten, maliyetten kurtulmaya çalışıyor demiş. E, Pepe için imkansız denmişti. E, o nasıl Beşiktaş'a geldiyse Sergio Ramos'u da Beşiktaş'a getirmek için e, siz müsaade ederseniz e, çalışma yapabiliriz demişler.
Beşiktaş yönetimi de Ramos'un menajeriyle kulübü öneriyi, kulübe öneriyi getiren menajer üzerinden bir ön görüşme e, yapmayı düşünüyor şu anda. Durum önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. E, Vida ve Larin'le e, şu an için bir anlaşma yok biliyorsunuz. Vida çok yüksek ücret alıyor Beşiktaş'tan. E, üç milyon, üç milyon altı yüz elli bin euro aldığı söyleniyor. Ciddi anlamda indirim isteniyor. E, Başkan Ahmet Nur Çebi Larin ve Vida'nın menajeriyle görüşme yapıyor ve Larin için bir buçuk milyon eurodan bir milyon yedi yüz elli bin euroya kadar çıktığı söyleniyor. Bakın bir milyon yedi yüz elli bin euro Larin için iyi, iyi rakam. Ama Larin'in Yunan menajeri iki milyon iki yüz elli bin euroda diretiyormuş. iki milyon euroya bile düşmemiş. Ahmet Nur Çebi de bu son teklifimiz demiş. Görüşme bitmiş. Önümüzdeki günlerde Larin menajeriyle bir görüşme daha olur mu bilmiyorum. Vida için ise durum hala karmaşık. İmza parasıyla beraber yaklaşık işte dediğim gibi üç milyon altı yüz elli bin euro kazanan Hırvat stopere Larin'e yapılan bir milyon yedi yüz elli bin euro teklif edilmiş. Menajere bu kadar e, düşük bir ücret ücreti kabul edemeyiz demiş. E, Ahmet Nur Çebi Başkan da bu parayı verecek takım buluyorsan oyuncunu git götürebilirsin dediği iddia ediliyor. E, yani iki oyuncu için menajeriyle yapılan görüşmelerde e, sonuç alınamamış. Onu söyleyeyim. Bakalım ilerleyen günlerde bu konuda nasıl gelişmeler yaşanır hep birlikte göreceğiz. Evet sevgili Beşiktaşlılar, Beşiktaş'ta yaşanan transfer gelişmelerini sizlerle paylaştım. Transfer T V Plus kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Yakın çevrenizdeki arkadaşlarınızla Transfer T V Plus kanalına abone olmaya teşvik edin lütfen. Soru, görüş önerilerinizi de bekliyorum. Videolara like atmayı da unutmayın. Bir sonraki transfer videosunda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın sevgili Beşiktaşlılar.